61. günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 7'de kalktım. Kahvaltı falan yaptım. Biraz dinlendim. Şimdi bir duş alacağım arkadaşlar. Sonra giyinip yola çıkacağız. Bugün hostelde, yine otelde kaldım arkadaşlar. Akşam 5 dolar daha indirdim. Burada kaldım. Çok yağmur yağıyordu. Rezil olmayayım dedim. Bugün yola çıkacağız arkadaşlar. Şimdi saat 8'e geliyor. Eşyaları toplasam, duş alsam 9 falan olur büyük ihtimal. Her neyse, hazırlayınca tekrar alırım videoyu. Görüşmek üzere. Saat 9:18 arkadaşlar. Eşyaları toparladım. Yeni yükümüz <laughs> tulum var arkadaşlar. Tulum da çok büyükmüş. Ama yapacak bir şey yok. Umduğumuzla bulduğumuzla yetineceğiz. Otelimiz de burasıydı. Şimdi yola çıkıyorum. Görüşmek üzere. Ekmek aldım arkadaşlar. Şöyle iki tane de, bir iki tane de dayı hediye etti. Küçük pişilerden. Bunu da böyle çekeyim dedim. Şimdi yola çıktık. Görüşmek üzere. Şehir arkadaşlar Rivadavia. Şöyle. Şehir şu arkada binalardan ilerliyor. Şuralar hep o büyük binaların oradan devam ediyor şehir bu tarafa doğru. Bayağı büyük bir şehir. Bir ufak dükkan çıktı arkadaşlar. Çok gelmedim. Şöyle manzara. RN 1841 ile başladık arkadaşlar. Çekmedim ama 1841 gördüm. Güzel bir şehir. Görüşmek üzere. Saat 10:35 arkadaşlar. Şöyle bir manzara var. Oh, güzel bir yokuş tırmandık. Uzun zaman sonra. Bugün yokuş çıkıyoruz biraz. Yol değişti. RN3'te devam ediyoruz. Yola devam. Şöyle iki dağ arasında arkadaşlar, telefonu elimde tutacağım. Çekerse iyi. Tutarım. İki dağ arasında deniz manzarası çok güzel duruyor. Çekeyim dedim. Şöyle. Gerçi telefon oynuyor ya. Bir kafa kamerası alamadım ki. Cahil bir şey. Manzara arkadaşlar şöyle. Bugün yokuş inip çıkacağız sanırım. Mükemmel. Denizin mavisi çok güzel. Tertemiz. Yolumuz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle buradan gideceğiz kıyıdan. Bugün manzaramız güzel. Şöyle bir plaj var arkadaşlar. Ufak bir plaj. Güzel, temiz görünüyor.
Şöyle arkadaşlar, burada eski yol var. Şurada yeni yol var. Bu yol kapalı trafiğe. Gerçi arkamdan kamyon geliyor ama şu arada çok güzel bir manzara var. Görmeye değer. Burada ufak bir tatil yeriymiş herhalde arkadaşlar. Şöyle ufak bir kasaba yeriymiş. Güzel duruyor. 20 tane falan ev var. Şöyle arkadaşlar mükemmel bir plaj var. Boydan boya uzunluğu süper. Mükemmel. Tek kelimeyle harika. Şöyle bir manzara var arkadaşlar. Mükemmel bir gün batımı olur burada. <laughs> Manzara süper. Polis çevirdi arkadaşlar. Herhalde bir şey mi kontrol edecekmiş, bir şey mi kaydedecekmiş. Pasaportu çantaya koydum ilk defa. <laughs> O da işe çıktı. Görüşürüz şimdi. Pasaportu kaydettiler arkadaşlar. Sonra şu yeleği giy dedi. Yeleği de Allah'tan 2 gün önce şey vermişti. Bir otostopta bir abi vermişti. <laughs> Normal ben tişört giyiyorum da hani hava açık diye giymiyorum. Şimdi yola devam. Şöyle arkadaşlar tersten manzara mükemmel görünüyor. Bu arada bizim yolumuz da bitti. O yola geçeceğim tekrar. Arkadaşlar manzara tek kelimeyle mükemmel. İki kişi şurada sörfe gidiyor. Perfecto. Saat 12'ye çeyrek var arkadaşlar. 61. gündeyiz. Bir yemek yiyeyim diyorum. Biraz daha giderim, daha güzel yer çıkıyor ya. Şöyle manzaramız. Mükemmel. Tek kelimeyle harika be ya. Şu arada yolumuz da bu şekilde. Şöyle arkadaşlar yemeğimizde domates, ton balığı var. Ekmek ve su var arkadaşlar. Şimdi manzaraya karşı yemek yiyeceğiz. Şöyle arkadaşlar bir manzara daha var. Çok güzel. Şurada tombik bir tepe var.
Arkadaşlar sahile indim, şöyle dev deniz kabukları var. Çok büyükler, yapışmışlar yere. Yani kuma. Bakayım sahilde bulabilirsem güzel taş alacağım. Manzaramız bu şekilde. Saat 2:10 var arkadaşlar. İşte sahilde abiler olta atıyor. Bakayım dedim ne çıkıyor diye. Çapara atıyorlar. Düz denize. Deniz çok pis. Yani buradan çapara atmalarını anlamadım. Yerde güzel kabuklar varmış aslında. Şöyle. Ama ağır. Şehre pek kalmadı. 15 kilometre falan kaldı arkadaşlar. 50'nin üzerine geldik. Bugün tam kilometreleri hesaplayamadım. Gerçi yani Maps.me'den bakarım. Daha geldiğinizde görüşmek üzere. Şöyle arkadaşlar martılar benden korktular. Şöyle arkadaşlar Kalete Oliva'ya vardık. Burası 68 kilometreydi. Şurada benzinlik var. Belki bir şey atıştırabilirim, sonra yola devam. Şehirde arkadaşlar şöyle bir heykel yapmışlar. Geminin mi desem direksiyon var adamın elinde, anlamadım. Uzaktan madenci zannetmiştim de. <laughs> Her neyse şöyle bir şey var işte. Tamam, şu aradan çıkıp gidiyor. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şöyle bir yemek geldi. Biraz söyledim. Bu biraz daha başkaymış ama bayağı güzel. Şimdi bunu yiyeceğiz. Görüşmek üzere. Şöyle arkadaşlar eti kızartmışlar. Yani KFC'nin patatesi yaptıklarını bunlar ete yapıyorlar. İsmi Milenas. Saat 5:15 arkadaşlar, şehirden çıkıyoruz. Su falan depoladım. Biraz üzüm aldım. Yola devam. Ekmek falan aldım. Kurabiye falan aldım. Bundan sonraki şehir bir 70 kilometre ileride. Görüşmek üzere. Şöyle makineler var arkadaşlar. Arka arkaya böyle görüyorsunuz. İleride de var. Şöyle göstereyim. Bu petrol mü çıkarıyorlar acaba bilmiyorum ama petrol çıkarıyorlar. Ama etraf falan çevrili değil. O kadar iyi korunmuyor. Başka bir şeydir eğer. Bilen varsa söyler. Manzaramız ise bu şekilde arkadaşlar. Sıfırdayız. Arkam kumsal. Şu kumsalda insanlar var. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Saat 7:07 var. Toplam 107 kilometre gelmiş sabahtan beri. Celta Vigo'ya çıktım o şehirden. Karın tok olunca bir de rüzgar esmeyince <laughs> iyi gidiyor bisiklet. Gerçi yokuş çıkıyoruz, ayaklarım bayağı açılmış yani. Brezilya'da çıkamadığım yokuşları burada çok normal bir şekilde çıkabiliyorum. Yani bayağı dik yokuşlar çıktım bugün. Saat 9 çeyrekte çıktık. Saat 7:07 desek, 7'den hesaplasak 9 7 2 saat çıksak 10 saattir yoldayız arkadaşlar. 107 ortalamamız 10 kilometre. Normal arkadaşlar. Yokuşlara göre çok iyi zaten. Benim amacım ortalama 100 kilometre günlük. Gerisi kar hani. Gidemediğim günlere bu farklar kapatacak. Saat şimdi 7:07 var. Bir saat daha giderim. Bir 10 kilometre daha. Sonrası öbürsü gün hani yağmur yağar, hava bozuk olur. 70-80'le kalırız. Yani ortalamamızı 100'e ayarlamaya çalışıyorum. Şöyle arkada bir deniz var ama umarım görünüyordur dalga. Şimdi artık denizden biraz daha içeri giriyoruz ama yine sahilden gidiyoruz. Ria Galdos'a kadar içerideyiz. Yani sahilden gideceğiz. Üzüm aldım şöyle. Bu Celta Vigo'dan almıştım. Şimdi bunu yiyeceğim. Saat 7:07 var zaten. Yarım saat sonra da bir kamp aramaya başlarız güzel yerler. Sonra yola devam arkadaşlar. Görüşmek üzere. Saat 7 çeyrek geçiyor arkadaşlar. Fitzroy'a 47. Tres Chorros'a 173. San Julian'a 317 kaldı. Rio Galles'e de büyük bir ihtimal 700 kilometre falan var. Onu çekmedim. Daha önce de görmüştüm ama. Bir 10 daha gideriz. Yarın sabah Fitzroy'dan su falan alırız. Oradan devam ederiz. Öbür sabah büyük bir olasılık Tres Chorros'a geçeriz. Oradan alırız gene alışveriş su. San Julian'ın arasında ne kadar var? 25, 50, 150, 140 falan olsa. Gerçi o arayı da hızlı kapatırsak yani peş peşe 3 gün gidebiliriz onları. Yani 3 gün peş peşe olur ya. Bakalım yola devam. Yolumuz şöyle arkadaşlar. Bu da yolun karşısındaki harita arkadaşlar. Celta 30 diyor. Oradan geçtik. Ribadavia'dan çıktık bugün arkadaşlar. 112 gelmişiz. Trile'de 498 bayağı gelmişiz. Arkada da manzara var ha. Şöyle. Görüşmek üzere. Şöyle arkadaşlar. Denizden yukarı tırmanıyoruz. Uçsuz bucaksız okyanus. Burası Patagonya Bozkırı. Şöyle güzel bir tepe var. Şu tepe daha güzel aslında. Tam tepesine kamp atacaksın, çok güzel manzarası vardır.
Saat 8:10 geçiyor arkadaşlar. Rio Gallas'a 667 kalmış. Fitzroy 31. O aradakini boş verin. Bir işe yaramaz. Her neyse. Gün batıyor arkadaşlar. Kamp yeri bulmam lazım. Durmadım, sadece böyle çekeyim dedim. Görüşmek üzere. Saat 8:23 oldu arkadaşlar. 1,5 kilometre yokuş tırmandım. Ondan sonra full düzlük. Şu an burası plato büyük bir ihtimal. Yani boydan boya. Şöyle güneşten göstermeyeyim mi arkayı? Komple dümdüz yani ucu bucağı görünmüyor. Kamp yeri öyle büyük ağaçlar falan yok. Şöyle şu arkama atacağım kampı. Şurada ufak bir ağaç var. Tulum aldım artık, soğuk olmaz zaten buralarda o kadar 5 4 falan en fazla. Bisiklet burada. Şimdi indireceğim arkadaşlar. Toplam 123 kilometre gelmişiz arkadaşlar. Tam 12 saatte yani 8-10 yo 9:18'de başladık. 8:23 1 saat 11 saatte 123. 11-12 kilometre ortalamamız var. 12 varmış yani. Yo 11 falan işte. 11 kilometre arkadaşlar. 61. gün güzel geçti yani. Tulumla ilk çadır denemesi yapacağız arkadaşlar. Uzun yani sıcak doymakla soğuk doymak arasında çok fark var. <laughs> Bakalım, görüşmek üzere, herkese iyi geceler. Bir çadırı kuracağım bakalım, ondan sonra da çekebilirim. Çadırı kurdum arkadaşlar şöyle. Şu ağacın yamacına kurdum. Rüzgar kessin diye az bir şey. Hava esmeye başladı şöyle. Eşyaları içeri taşıyacağım. Güneş batıyor şu şekilde. Kapanış böyle yapalım en iyisi. Eşyaları içeri alıp uyuyacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Saat 9'a 20 var. 9'dan kola gösteriyor hava kararması. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar. 61. gün son.